Özellikle geçtiğimiz son yıllardan beri oyun sektörünün durumu hiç de iyi değil arkadaşlar. Evet, biliyorum aranızdan bazıları bu dediğim şeye gülecektir. İşte yeni nesil geldi, konsollar çok güçlü, her şey çok güzel, her yerden oyun fışkırıyor, oyunlara erişim kolaylaştı, abonelik sistemleri yükseldi falan filan diye bana bir sürü şey sayacaksınızdır. Ama ben bu rengarenk pazarlamayı şöyle birazcık araladığımda gördüğüm şey hiç de iç açıcı değil. Evet haklısınız, abonelik sistemleri yaygınlaştı, oldukça güçlü konsollara sahibiz, yeni neslin gücü fiyatına göre olabildiğince başarılı vesaire diyorsunuz ama oyunlara şöyle birazcık detaylı baktığımızda aslında durumun ne kadar vahim olduğunu görüyoruz. Sektörde artık öne çıkmaya çalışan oyunların neredeyse hepsi dört kişilik co-op oyun, live service oyun, şöyle oyun, böyle oyun, Battle Pass oyun, bedava oyun, bakın ben çok sanatsal bir indie'yim ama bu fikri bin beş yüz yerde daha gördüğünüz tarzında oyunlar. Hele ki son yıllarda yapılan E üç dönemi yayınlarına falan baktıysanız zaten neden bahsettiğimi anlıyorsunuzdur. Evet, oyun sayıları arttı, konsollar güçlendi, oyunlara ulaşımımız kolaylaştı ama oyunların kalitesi de bir o kadar düştü. Beni yanlış anlamayın, her ne kadar yeni nesle girdiğimizden beri böyle çok iyi oyunlar oynamadığımızı savunsam da iyi oyunlar çıktığında reddedemem. Örneğin geçtiğimiz sene Elden Ring ve God of War gibi harika iki oyun oynadık. Sıkıntı şu ki iki. Evet, çok zorladığınızda birkaç tane daha oyun sayabiliyorsunuz ama yani sene içine baktığımızda iki. Koca sene içerisinde yeni nesle geçmişiz, yeni konsollar gelmiş, zart surt derken sadece iki oyun bizi bu noktaya getirebilmiş ki o iki oyun da yeni nesil oyunlar değil. Hepsi önceki jenerasyonda da çalışıyor. Normal şartlar altında bir seneye baktığınızda en az şöyle bir beş altı tane iyi oyun sıralamanız gerekirken bu durum son yıllarda hiç böyle değil. Çünkü dediğim gibi oyunlar popülerleşti, daha çok yayıldı, daha fazla insana hitap ediyor. E tabi bununla beraber irili ufaklı bütün firmalar da oyun sektörüne şöyle bir göz atmaya başladı. Nerede para var, şurada mı para var, nasıl oyun yapabiliriz derken e bildiğiniz üzere zaten artık oyun yapmak da oldukça kolaylaştı. Unreal Engine'i şu anda indirip siz bile oyun yapmaya başlayabilirsiniz kendi ufak ekibinizde. Bu tarz sebeplerden ötürü artık oyun sektöründe doğru düzgün oyuna rastlamak bir nimet oldu. Ve maalesef bu sorunlar böyle kıyıda köşede yaşanmıyor. Bizim mainstream, ana oyun konsollarımız olarak saydığımız firmalarda yaşanıyor. Xbox ve PlayStation. Bu iki tarafa da baktığınızda şu üç yıl boyunca sayabileceğiniz kaç tane harika, işte bu konsolu aldığım için çok mutluyum diyebileceğiniz oyun var ki şöyle de bu durum var. Artık bu konsolu aldığım için çok mutluyum diyebileceğiniz oyun sayısı da gün geçtikçe azalıyor. Bu jenerasyonla beraber exclusive yani özel oyun kavramı bile neredeyse anlamını yitirmeye başladı. Sony de çünkü artık oyunlarını bilgisayara getirmeye başladı. İşte oyun sektörünün bu kadar karmaşıklaşmışken ve ben şahsen en azından bu sektörden iyice sıkılmışken, oyun oynamaktan bile sıkılmışken arada hala ince ince nefes alan, her ne kadar ben ince diye tanımlasam da aslında şu anda konsol satışları bakımında zirveye oynayan bir konsolu yönetiyor bu firma. Nintendo hala ayakta. Nintendo dediğimiz firma çok ilginç bir firma. Geçtiğimiz aylarda da hatta bununla ilgili bir video yapmıştım. Nintendo neden batmadı diye. Biraz ilginç bir video ismi biliyorum. Bunu bu şekilde yayınlama sebebim de çünkü Nintendo'ya baktığımızda, Nintendo Switch'e baktığımızda yedi yüz yirmi piksel verebilen oldukça güçsüz bir konsol. Rakiplerinin yanında neredeyse bir hiç kalıyor yani. Biri diyor ki ben dört K yüz yirmi F P S çıkış veriyorum diyor. O sırada Nintendo Switch'te iyi vallahi beni doka takarsan bin seksen p bir şekilde oynarız falan yapıyor. Hani bu durumda baktığımızda en basitinden Nintendo Switch'in bugün başarılı olması çok şaşırtıcı bir etmen değil mi? Değil.
Şu yüzden şaşırtıcı değil. Nintendo hala yaptığı oyunlara bir oyunmuş gibi bakabilen ve yaptığı oyunlar üzerine uzun uzun düşünüp fikirler yürütebilen tek firma gibi bir şey. Elbette Xbox ve PlayStation'dan ve yeri geldiğinde diğer üçüncü parti stüdyolardan çok başarılı oyunlar geliyor. Ama Nintendo'nun oyunlara bakış açısı birazcık daha farklı ve çok daha farklı kökenlere dayanıyor bildiğiniz üzere. Yanlış anlamayın, ben Nintendo fanboyu falan değilim. Olur da kanala yeni geldiyseniz böyle bir savunma tarzım falan yok. Zaten bende tüm konsollar vesaire var. Ben çıkan her oyunu oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Öyle bir savunmaya geçme niyetim yok. Ama şöyle bir baktığınızda zaten özellikle son üç yılda çıkan title'lara baktığınızda hangi firmanın daha özene bezene oyun yaptığı, hangi firmanın ise daha ticari açıdan bir şeyler üretmeye çalıştığını çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Çok daha aceleye getirilmiş oyunlar, çok daha bozuk çıkan oyunlar derken bir firma oyunlarına hak ettiği değeri verebiliyor. He tabii ki de Nintendo'nun da dolu dolu yaptığı hatalar var. Şimdi ben burada Nintendo övmeye gelmedim. Birazdan ana konumuza geleceğiz ama Nintendo'nun bu oyun sektörü karmaşasında bulunduğu yeri de size anlatmadan olmaz. O yüzden ben sizlere Nintendo'nun yerini ekstradan övmek istiyorum. Ve o yüzden ki Nintendo bir oyun duyurduğunda diğer firmalara nazaran bir tık daha heyecanlanabiliyorum. Çünkü az çok neyle karşı karşıya olabileceğinizi tahmin edebiliyorsunuz. Evet, belki çıkarttıkları oyunda Adaptive Triggers olmayacak veya çıkarttıkları oyun ilk günden Game Pass'te de olmayacak ama oynayacağımız şeyin çok büyük bir ihtimalle sağlam bir oyun olacağını az çok kestirebiliyoruz. Ve bugün de sizlerle beraber bu kötü ilerleyen oyun sektörüne böyle ferahlatıcı bir su damlası gibi düşen The Legend of Zelda Tears of the Kingdom hakkında konuşacağız. The Legend of Zelda serisi zaten çok köklü bir oyun arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yıllardır var olan, Nintendo'nun hemen hemen her türlü konsoluna çıkmış olan bir marka. Ve iki bin on yedi yılında Nintendo Switch'in çıkışıyla beraber Breath of the Wild adında yeni bir Zelda oyunu daha çıka geldi. Tabii bu oyun Wii U'da çıkışını gerçekleşmişti ve bu sefer The Legend of Zelda konseptini açık dünyaya taşımıştı ve hepimiz bayılarak oynamıştık. Breath of the Wild ile ilgili de geçtiğimiz günlerde bir video çekmiştim. Ona da göz atabilirsiniz. Breath of the Wild'ı çok severim ve kesinlikle eğer Nintendo Switch'iniz varsa oynamanız gereken oyunlardan biri, hatta ve hatta Nintendo Switch aldıracak bir oyundur kendisi. Açık dünya konseptini en iyi uygulayan oyunlardan biridir kendisi ki Elden Ring'de geçtiğimiz yıllarda bu konsepti kendine uyarlayarak güzel bir iş çıkarmıştı. Çünkü Zelda'nın uyguladığı açık dünya formülü oldukça başarılıydı. Peki gelelim bu hikayenin devamına. Breath of the Wild çok başarılı oldu. Deli deli puanlar aldı. Defalarca yılın oyunu seçildi vesaire. Biz de oynadık ettik, beğendik. Peki bir sonraki adım ne olacaktı? Şimdi bildiğiniz üzere Zelda oyunları çoğunlukla birbirinden bağımsız, hem tema hem oynanış bakımından birazcık daha farklı yönlere giden oyunlardır. Yeni Zelda oyunu direkt olarak Breath of the Wild iki olarak duyurulduğunda ben de açıkçası şaşırmıştım ve Nintendo'nun bu konuda yanlış bir hamle yapabileceğini düşünmüştüm. Çünkü belli ki yeni gelecek oyunda Breath of the Wild'ın yolunda ilerleyecekti ve çok da farklı bir oyun oynamayacaktık diye düşünüyordum ilk fragmanlarda. Benim de böyle ilginç şüphelerim olmuştu. Fragmanlar yayınlanmaya başlandı, oyun ismi açıklandı, ufak tefek hikayeyle ilgili bilgiler edindik falan derken evet, bu oyun Breath of the Wild'ın birebir devamı olacak. Tasarımsal olarak, mekaniksel olarak bayağı birebir Breath of the Wild'ın devamı olacaktı. Ancak fragmanları izlerken bilmediğimiz nokta şuydu ki bu oyunun sadece bir Breath of the Wild devamı değil, aslında bir nihai Breath of the Wild olabileceği Potansiyelini gözden kaçırmamız oldu. Evet, fragmanları izledik, yeni mekanikler gördük ama bu mekaniklerin oyun dünyasına nasıl yedirileceğini ve daha doğrusu oyun dünyasının nasıl olacağını o kadar çok merak ediyorduk ki bu tarz sorulara cevap bulabilmemiz için oyunun çıkışını beklememiz gerekti. Hatta ve hatta oyunun en son damlasına kadar oynamamız gerekti. Çünkü Tears of the Kingdom dop dolu bir oyun. Daha fazla uzatmadan direkt olarak oyunun kendisinden bahsetmek istiyorum. Başlamadan söyleyeyim, bu videoda böyle hikaye spoilerı vesaire yemeyeceksiniz. Elimden geldiğince oyundaki böyle ana etmenleri sizden gizli tutmaya çalışacağım ki sizler oturup kendiniz deneyim edin. Çünkü oyunda o kadar çok fazla şey var ki, o kadar farklı sürprizler, o kadar farklı mekanikler var ki birçoğunu en azından oynarken kendinizin deneyim etmenizi istiyorum. Peki özetle Tears of the Kingdom nasıl olmuş? Beğendim mi? Tears of the Kingdom harika bir oyun olmuş arkadaşlar. Ve hatta size şöyle bir şey söyleyebilirim ki Tears of the Kingdom bu yılın oyunu olmakla beraber önümüzdeki yıllarda da Breath of the Wild'la beraber bir kült olarak anılacak. Yani önümüzdeki jenerasyonlarda da bol bol konuşacağımız bir oyuna imza atılmış arkadaşlar. Hatta bir seriye imza atılmış. Breath of the Wild ve Tears of the Kingdom harika bir bütünlük içerisinde bizlere selamlayacak. Ha bir sonraki Zelda oyununda konsept ne olur, yine bu şekilde mi ilerlerler bilmiyorum. Bana sorarsanız bu konseptten alınabilecek tüm verim bu oyunla beraber artık alınmış. Videonun başında da dediğim gibi bu oyun nihai Breath of the Wild. Breath of the Wild'ı almış, geliştirmiş, dörde katlamış, farklı bir düşünce tarzı eklemiş, geliştirebilecek her şeyi olabildiğince geliştirmiş ve bizlere sunmuş. İşte bir devam oyunu bu şekilde olmalı. Peki mekaniklerin hikayesine, açık dünyasına vesaire girmeden önce kafalardaki şu soruları gidermek istiyorum. Bu oyun birebir Breath of the Wild mı? Yani ilk oyunun aynısı mı? Şu anda internette gördüğüm olumsuz eleştirilerden büyük bir kısmı bu konu hakkında yapılmış. Birebir Breath of the Wild gibi gözüküyor, haritası bile aynı, her şey aynı, mekanikleri aynı, düşmanlar aynı falan gibisinden yorumlar yapılmış. Ve işin komiği arkadaşlar, eğer ki bu oyuna olumsuz yaklaşıyorsunuz ve olumsuz yorumlar sarf ediyorsanız ve internette çok fazla olumsuz yorum okuyorsanız muhtemelen sizlerin ve o okuduğunuz insanların yüzde doksan kadarı bu oyunu oynamamıştır. Veya yeteri kadar oynamamıştır. Çünkü evet, temel olarak baktığınızda bu oyun Breath of the Wild. Yürümesiyle, koşmasıyla, mekanikleriyle vesaire oynadığınız oyun az çok aynı. Ama oyunun sadece temel mekaniklerini aynı bırakmışlar. Onun dışında elden geçirilebilecek her şey elden geçirilmiş ve resmen farklı bir düşünce yapısı ortaya konulmuş. Breath of the Wild'da bir puzzle'a baktığınız düşünce yapınızla bu oyunda bir puzzle'a baktığınızda oluşan düşünce yapınız tamamen farklı ve olaylara yorumunuz değişiyor resmen. Bununla birlikte tek değişen şey mekanikler ve oynanış da değil. Hikaye tarafında da belli başlı dokunuşlar yapılmış ve ben buna çok şaşırdım. Bunlara da geleceğiz. Ve en çok şaşırdığım noktalardan biri, bu oyundaki harita ile Breath of the Wild'daki haritanın aynı olduğuna inanmak benim için çok güç. Bakın bu dediğim şey birazcık abartılı, boşuna övüyormuşum gibi gelebilir ama gerçekten oynarken bambaşka bir haritada oynadığımı hissettim. Çünkü yapılan oyunda sadece yeryüzü, yerüstü, yeraltı gibi eklentiler yok. Aynı zamanda haritanın tamamı elden geçirilmiş, farklı yerleşim yerleri yapılmış, farklı bosslar eklenmiş. Örneğin ilk oyundan çok aşina olduğum bir köye bu oyunda tekrardan gittiğimde aynı yer olduğuna inanamadım. Tepede köyün ismi çıkana kadar bu köyün o köy olduğunu anlamadım. Hani bu şekilde haritayı aynı tutup bu kadar geliştirmeleri beni çok şaşırttı. Zira bu tarz harita kopyalama işlerine zaten aşina Aşinasınızdır. Örneğin benim aklıma Far Cry serisi geliyor bu durumda. Hatırlarsanız Far Cry Primal ve dördün haritası aynı çıkmıştı falan, sadece reskin edilmişti. Aynı şekilde yanlış hatırlamıyorsam Far Cry beş ve New Dawn'un haritaları da birebir aynıydı. Sadece reskin edilmişti. Hani demek istediğim şey, buradaki aynı harita kullanımı o kadar da tek düze değil. Sadece boyayıp bırakmamışlar. Olabilecek her noktaya el atmışlar ve sadece bu noktaları değiştirmekle kalmamışlar. Yeni mekanikleri destekler nitelikte bunu yapmışlar. Atıyorum ilk oyunda gördüğünüz bir dağ, bu oyunda gittiğinizde bambaşka bir dağ ile karşılaşıyorsunuz ve o dağa çıkmanın yolu ilk oyundaki çıkmanın yoluyla farklı olabiliyor gibi gibi bu tarz bir sürü detay var. Aynı zamanda bu harita zaten yeni bosslarla, yeni mağaralarla vesaire de zenginleştirilmiş. O yüzden bu oyun aynı oyun mu gibi düşünceleriniz varsa bu düşünceleri kafanızdan direkt olarak atın. Çünkü yeni mekanikleriniz daha ilk aldığınız anda bu oyunun farklı bir oyun olduğunu anlayabiliyorsunuz ve oyun sürekli kendini açmaya ve büyütmeye devam ediyor. Ve size ilginç bir detaydan daha bahsedeyim. Şu anda ben oyunu kırk saat kadar oynadım ve oyunun ana hikayesini bitirdim. Daha doğrusu oyunu bitirdikten sonra böyle bir oyunu bitirdim. Kafalarına giremeseniz de ben hani birazcık hemen hikayenin sonunda göreyim diye birazcık acele ettim. Daha hani tam gelişmemişken yaptım. Onu göreyim diye hızlı hareket ettim. Ona rağmen oyunun sonunu görmem kırk saat sürdü ve bu süre zarfı boyunca oyundan hiç sıkılmadım. Bakın şaka yapmıyorum ki ben böyle bir oyunu elli saat yüz saat oynama taraftarı değilim arkadaşlar. Biliyorum aranızda böyle sürekli ya ben şu oyunu iki yüz saat oynadım, yüz saat oynadım, bu oyun yüz saatten aşağı oynanmaz diyen arkadaşlar var biliyorum. Ben onlara katılamıyorum. Bir oyunu ben elli saat yüz saat oynayamıyorum. Yani benim için bir oyunun maksimum sınırı yirmi saat otuz saattir ama bu oyunu ben kırk saat oynadım ve hiçbir saatinden sıkılmadım. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Su gibi akıp gitti. Oyun o kadar iyi kurulmuş ki her şey su gibi akıp gidiyor. Ve harcadığım zamandan da hiç pişman değilim. Üstüne doyamadım. Daha da oynamaya devam ediyorum. Bu kırk saatlik oynanışım benim <laughs> oyunun yüzde kaçına tekabül ediyordur bilmiyorum ama daha görmediğim o kadar çok yer, yapmadığım o kadar çok quest var ki ben tabii bu videoyu hızlı bir şekilde çıkarmak için sizlere sunuyorum şu anda. Videodan sonra oynamaya devam edeceğim. Ama sizlere belli başlı fikirler verebilecek kadar da oyun oynadığımı düşünüyorum. Onu da belirteyim. Evet, o zaman oyunun Breath of the Wild'la birebir aynı olmadığını, hatta önümüzde bambaşka bir oyun olduğundan bahsettiysek şimdi ufaktan oyunun diğer etmenlerinden bahsedebiliriz. Şöyle hemen ufak bir parantez açarak hikayesinden bahsetmek istiyorum. Biraz ilginç gelecek ama evet, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom'ın hikayesinden bahsedeceğim şimdi. Bu söylediğin şeyi neden birazcık şaşırarak söylüyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, Nintendo oyunlarını biliyorsunuz. Çoğu oyunda böyle hikaye ana nokta olmaz. Bu oyunda da asla değil. Yine aynı şekilde ana konumuz hikaye değil, tamamen oynanış, mekanikler ve açık dünya. Bu oyunun olayı bu. Bu oyunda hikaye arıyorsanız, sinematik arıyorsanız bu sizin rotanız değil. Onlar daha çok Sony tarafında biliyorsunuz. Genelde Nintendo oyunun kendisine odaklanıyor. Ama şöyle bir nokta var ki Breath of the Wild'ın aksine Tears of the Kingdom'da hikaye anlatımı daha büyük bir yer kaplamaya başlamış. Daha fazla sinematiklerle haşır neşir oluyoruz. İlginç bir olay örgüsü var. Her ne kadar yine ana konumuz prensesi kurtarmak da olsa o prensesin başına gelenler, bize düşen görevimiz, eski Hyrule Krallığı, yeni Hyrule Krallığı, zaman yolculuğu falan derken ilginç ilginç konseptler var ve bu sefer oyun gerçekten size hikayesini anlatmaya çalışıyor. Breath of the Wild'da da eğer böyle birazcık kazarsanız eski kitlenmiş anılarla beraber birazcık daha hikaye anlatımına odaklanabiliyordunuz ama biraz kıyıda köşede kalıyordu. Ana odak asla Breath of the Wild'da hikaye değildi ve bizim için de tam olarak sorun değildi. Çünkü biz hikaye için gelmiyorduk buraya ama bu oyunda birazcık daha bu noktaya kasılmış ve ellerinden geldiğince oyuncuya kendi hikayesini anlatmaya çalışmış. Ekstra sinematikleriyle beraber ve ben bunu çok sevdim.
Her ne kadar hikayenin temel yapısı çok basit de olsa, işte krallığın başı tehlikede, kahramanımız prensesi kurtarıyor yey falan da olsa, o karakterlerin düştüğü durumlar olsun, geçmiş gelecek konsepti olsun, bu tarz detaylar çok güzel olmuş. Hepsini de anlatmıyorum tabii, birazcık da kendinizin deneyim etmesini istiyorum. O yüzden tüm noktalara değinmeyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim, bu oyunda spoiler yiyebileceğiniz konular var ve çok ilginç konular. Evet, bir Zelda oyununda spoiler yiyebileceğiniz konular var. Şey gibi değil bu. Sonunda prensesi kurtardık mı kurtarmadık mı gibi değil. Harbiden böyle hikaye tarafında ilginç spoilerler yiyebilirsiniz. Ben aslında oyun çıkmadan önce bir sürü şey okuyup etmiştim ama bazı gördüğüm şeylerin spoilerini yemediğim için gerçekten sevindim. Dediğim gibi bu oyunun ana olayı hikaye değil. Bu oyunu hikayesi için oynamazsınız ve hikayesi de çok böyle aman aman bir şey değil. Ama önceki Zelda oyunlarıyla ve Nintendo oyunlarıyla karşılaştırıldığında verilen emek benim çok hoşuma gitti ve bunu kesinlikle takdir edeceğim. Basit ama hoş bir hikayesi olmuş. Eklentileri çok beğendim. Böyle hafif birazcık elden geçirilmiş bir hikaye dinlemek istiyorsanız bu oyun sizi tatmin edecektir. Ve şimdi gelelim oynanışa. İşin asıl patladığı nokta. Şimdiden internette insanların Tears of the Kingdom'da yaptığı deli deli makineleri, robotları, zartları, zurtları, yapıları görmüşsünüzdür muhtemelen. Evet, Tears of the Kingdom'ın oynanış mekanikleri arasındaki en büyük özelliklerinden biri sağ sol istediğimiz gibi kullanıp yapıştırıp böyle Minecraft varimsi ya da daha doğrusu Garry's Mod varimsi bir oynanış bize sunabilmesi. Ancak iş sadece bunlardan ibaret değil arkadaşlar. Çünkü internette şu tarz çok fazla yorum okudum. E bunu oynayacağım mı giderim Minecraft oynarım, kendime yapı yaparım, Garry's Mod alırım, mod kurarım, orada Gravity Gun'la uçarım falan filan diyen çok fazla insan gördüm. Durum aslında bu kadar sığ da değil. Evet, her şeyden önce Tears of the Kingdom Breath of the Wild'dan aldığı temel savaş mekaniklerini alıp devam ettirmeye aynı şekilde ilerliyor. Yani savaş mekaniklerimiz, combat vesaire az çok aynı ilerliyor. Yine böyle Souls varimsi kalkanımızı aldığımız, doğru zamanda saldırdığımız, parry yapabildiğimiz bir sisteme sahipken bu oyunda özel güçlerimiz tamamen yer değiştiriyor. İşte bu sahip olduğumuz sağdaki soldaki nesnelerini birbirine bağlayabilmemiz, ekstradan bir şeyler ekleyebilmemiz veya ki sağda solda gördüğümüz nesneleri ekstra bir şekilde silahımıza takabilmemiz bize eğlenceli bir oynanış sunarken bir yandan da aslında oynadığımız oyunu baştan aşağı değiştiriyor. Çünkü bu yeni eklenen mekaniklerle sadece oynanış değişmiyor veya dinamikleşmiyor. Aynı zamanda bölüm tasarımları da bundan etkileniyor. Hem ana görevler, hem shrine'lar, hem yan görevler bu yeni mekanikleri kullanmamızı istiyor ve bu mekaniklerin tek bir kullanım yolu yok. Her oyuncu karşısına çıkan bir bulmaca için farklı yollar deneyebilir, farklı yapılar inşa edebilir veya çok farklı çözüm yolları geliştirebilir. İşte bu mekanikler oyunu başından sonuna kadar, hatta sonundan ötesine kadar taze tutabiliyor. Evet, isterseniz bu oyunu Minecraft gibi de oynayabilirsiniz. Arada sırada açarsınız, kendinize güzel bir yapı yaparsınız. Hele ki yaratıcılık konusunda başarılıysanız, ben asla değilim. Gidip böyle güzel yapılar yaparsınız, araba yaparsınız, robot yaparsınız veya düşmanlarınıza işkence çektirecek aletler, edevatlar yaparsınız. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Ama öte yandan ben yan hikayeleri dalayım, ana hikayede ilerleyeyim, shrine'lara gireyim derseniz işte o noktada da oyun sizlere güzel bir zorluk sunuyor. Bulmacaları çözmek için bir sürü farklı mekaniğiniz var ve bu mekanikleri dilediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. İşte bu sağ solu birleştirdiğimiz Ultra Hand özelliğinin yanında bir de mesela Fusion özelliğimiz var ki bu sefer sağda solda gördüğümüz materyalleri veya kullanabileceğimiz materyalleri diyeyim silahımızla birleştirebiliyoruz ve bu hem savaş mekaniklerini hem de keşif olayına bambaşka bir yorum katıyor. Çünkü elinizdeki silahlar artık tek bir silahtan ibaret değil. Elinizdeki sıradan bir sopayı taşla birleştirip onu artık maden çıkartabilecek bir alete dönüştürebiliyorsunuz. Veya çok güçlü olmayan bir kılıcı düşmanınızdan düşürdüğünüz boynuz yardımıyla daha güçlü kılabiliyorsunuz gibi gibi bu tarz örneklerin sınırı yok. Tıpkı yapı yapmakta olduğu gibi silahları birbiriyle kombinleyip farklı savaş dinamikleri çıkartmak da sizin elinizde. Ve bunun dışında nesnelerin zamanlarını geriye sarabildiğimiz bir başka özelliğimiz daha var. Örneğin tepeden düşmüş bir kayanın üstüne çıkıp onu zamanda geriye yolladığınızda siz de tepeye çıkıyorsunuz ve bu şekilde gökteki adalara ulaşabiliyorsunuz gibi gibi. Bunun da nasıl kullanılacağı aynı şekilde size kalmış durumda. Ve de oyundaki keşfe bambaşka bir yorum getiren Ascent özelliğinden de bahsedebiliriz. Örneğin bir mağaranın içindeyken sıkışıp kaldığınızı düşünün. Nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Ascent özelliğini kullanarak direkt olarak duvarın içinden geçip dağın tepesinde bir yerlerden çıkabiliyorsunuz. Ve bu da keşfe bambaşka bir yorum katıyor. Sırf bu özelliği kullanarak bulabileceğiniz shrine'ler vesaire var. Breath of the Wild'daki özellikleri de çok sevmemle beraber mıknatıs kullanarak objeleri hareket ettirmek olsun, objelerin zamanı durdurarak onlara farklı hareketler yapabilmemiz olsun vesaire, bunlar güzel etmenlerdi ama bu özellikler oyunun tamamına yedirilmemiş gibiydi. Örneğin iki farklı bomba çeşidimiz vardı. Biri küp şeklindeydi, diğeri küre şeklindeydi. Evet, yeri geldiğinde kullanıyorduk vesaire ama çok böyle herkesin favori özellikleri değildi. Bu oyunda bu özellikler elden geçirilmiş, bütün oyuna yedirilmiş ve bambaşka bir oyun sunulmuş. Şimdiye kadar anlattığım bütün özellikleri, bakın istisnasız bütün özellikleri bütün oyun boyunca hem ana görevlerde hem yan görevlerde hem de shrine tarzı böyle bulmacalarda kullandığınızı düşünün. Hatta ve hatta sadece bunlarla da sınırlı değil, bu özelliklerinizi siz aynı şekilde düşmanlar üzerinde de kullanıyorsunuz. Yeri geliyor bosslarda kullanıyorsunuz, düşmanların size yaptığı hamlelerde kullanıyorsunuz. Çok da fazla her şeyi açık etmek istemiyorum. O yüzden ufak ufak bahsediyorum. Demek istediğim şey, bu oyunda hem bu kadar iyi ve kullanımı eğlenceli olan özellikler var, hem de bunu destekler nitelikte bir oyun tasarımı var ortada. İşte bunlar birleşince oyun soluksuz oynanıyor. Çok ciddi şekilde söylüyorum. Oyunda sıkılmıyorsunuz neredeyse. Sürekli oyun taze kalıyor. Ve oynanış kısmı burada da bitmiyor. Temel mekanikler çok güzel, yeni eklenen mekanikler çok güzel, ortaya çıkarılabilecek şeyler çok güzel, bölüm tasarımları çok güzel, oynaması çok keyifli falan, ancak bu noktada bitmiyor iş. Ana hikayede ilerledikçe eski dostlarımıza tekrardan konuşuyoruz ve <laughs> onların da bize ekstradan verdiği özelliklerden faydalanabiliyoruz. Burada hepsinin tek tek özelliklerini açıklamayacağım ama şöyle ki Breath of the Wild'da da Divine Beast'leri yendiğimizi hatırlarsanız bize belli başlı özellikler veriliyor. İşte bunlar neydi? Öldüğünüzde canınız tamamlanıyor. Elektrik saldırısı vesaire yapabiliyordunuz. Bu oyunda da mantık aynı. Yine belli başlı questleri yerine getirdiğimizde bazı arkadaşlarımız bize N P C olarak desteğe geliyor ve onların özelliklerini kullanabiliyoruz. Ve bize destek olarak gelen N P C'leri de oyun içinde dilediğimiz gibi savaşlarda vesaire kullanabiliyoruz. Oldukça hoş bir eklenti. Yani işin şöyle bir durum var ki bu eklentileri opsiyonel arkadaşlar. İsterseniz bu N P C'leri kapatabilirsiniz. Ama ben bu oyunda bize yardım için gelen N P C'leri hoş bir eklenti olarak buldum. Özellikle havada bize uçarken boost veren kuş ve kayaları kırmamıza yardımcı olan N P C'leri oldukça beğendim. Yalnız şöyle ilginç bir durum var ki bu N P C'leri biz uzaktan kontrol edemiyoruz. Onların özelliklerini kullanabilmemiz için özellikle yanına gidip komut vermemiz gerekiyor. Bu da savaşlar esnasında birazcık işleri kızıştırabiliyor. Örneğin bize kalkan vermesi gereken karakterin bize kalkan vermesini istediğimizde savaş esnasında o karakterin yanına böyle koşmamız gerekiyor. Bu da savaş içinde birazcık sorun yaratabiliyor. Bu konuda sanırım söyleyebileceğim tek eksik yön bu. Onun dışında aslında bu N P C'lerin yanımızda savaşması da oyuna başka bir hava katıyor. Çünkü toplu bir savaşa girdiğinizde aynı şekilde onlar da size yardım ediyor. İlginç bir görüntü çıkıyor ortaya. Ama dediğim gibi eğer bu özellik sizin için böyle oyunu kolaylaştıran bir etmense veya kullanımını beğenmediyseniz isterseniz bunları envanterinizden çıkarabiliyorsunuz. Bu N P C'leri arada kapatmak isteyebilirsiniz. Çünkü bunları böyle uzaktan kontrol edebilir bir özellik gibi değil, direkt N P C olarak atamışlar. Bu da sürekli arkanızda koşan hayaletler anlamına geliyor. Özellikle böyle sadece açık dünyayı keşfediyorsanız birazcık görüntü kirliliği yapıyorlar. O konuda eleştirilerim olabilir ama oyun kıran bir etmen değiller. Şimdiye kadar hiç başıma dert olmadılar neyse ki. Hatta olmaları güzel çeşitlilik sağlamış diyebilirim.
Evet, ana mekanikler ve oynanış çeşitliliğinden bahsettiğimize göre birazcık da düşman çeşitliliğinden bahsedebiliriz aslında. İlk oyunun en büyük sıkıntılarından biri buydu. Aynı düşmanlar sürekli bize saldırıyordu ve düşman çeşitliliği eksikti. Bu oyunda durum nasıl diye sorarsanız tabii ki de tahmin edebileceğiniz üzere düşman çeşitliliği biraz daha iyi bir noktaya getirilmiş. Her ne kadar muazzam çeşitliliğe sahip diyemesem de yine de Breath of the Wild'a kıyasla yeni diyarların olmasıyla birlikte farklı farklı yaratıkla, düşmanla vesaire savaşıyoruz. Onun yanında asıl öveceğim şey düşman tipleri dışında boss savaşlarını öveceğim kesin. Özellikle ana hikayede yaptığımız boss savaşları ki açık dünyada yaptığınız boss savaşlarını da ben çok beğendim. Birazcık kendilerini tekrar ediyorlar ama zekice boss savaşları var. Ama ana hikayede yaptığımız boss savaşlarını oldukça beğendim. Breath of the Wild'da da yaptığımız boss savaşları oldukça keyifliydi ama çoğu birbirine benziyordu. Evet, tekrar etmiyorlardı kendini. Evet, hepsinin farklı paternleri vesaire vardı ama Tears of the Kingdom'da bambaşka bosslarla savaşıyorsunuz. Her boss'un kendi bir zaafı var ve yeni edindiğimiz güçlerle yenmeye çalışıyoruz o bossları derken hem görüntü olarak hem de mekaniksel anlamda oldukça başarılı bosslar sunabilmiş Tears of the Kingdom. Çok zor değiller, çok zorlayıcı değiller ama oldukça keyifli bosslar olduğunu söyleyebilirim ki son boss savaşını da bu sefer çok beğendim. Hele ki biraz acele etmem nedeniyle tek darbede ölme şartıyla birlikte son boss'a girince biraz ter döktüm ama son boss'tan çok keyif aldım. Son boss'u tabi burada size gösterip anlatmayacağım ama hem adrenalin dolu bir savaşa giriyorsunuz hem de onun ardından gelen sonla beraber iyice tatmin olabiliyorsunuz. Bu konuda da Tears of the Kingdom'ı kesinlikle çok takdir ediyorum. Huh. Evet, yoruldum. Gerçekten yoruldum. Ama bu oyunun en güzel özelliklerinden biri nedir diye sorarsanız bunu Breath of the Wild'da anlattığım videoda da söylemiştim. Şu anda izliyorsunuz. Evet. Huzur. <laughs> Yani çok ilginç ama sadece oynanışı, mekanikleri, hikaye vesaire iki katına çıkarmamışlar. Oyundaki huzur seviyesini de iki katına çıkarmışlar. Yani bu çok ilginç bir nokta görebileceğiniz üzere. Evet, huzur. Sadece kendinizi havaya atmanın veya gökteki adalarda dolaşmanın huzurunu size tarif edemem arkadaşlar. Sadece böyle kulaklıklarınızı takıp sesi fullleyip yürümek bile insana çok iyi geliyor. Bu şakasız tamamen durum böyle. E tabi huzurun yanında gerginlik seviyesini de bir o kadar iyi ayarlamışlar. Breath of the Wild'ı videomda överken yorumlarda şöyle bir ifade görmüştüm. Evet, çok huzurlu oyun ama sağdan gelen bir lazerle tek yiyorsunuz. O yüzden gerginsiniz falan. Bu oyunda da aynı şekilde zorluk geçerli. Yine sağdan soldan tek yiyebiliyorsunuz. Hele ki düşmanların paternini çözmediyseniz, nasıl çalıştıklarını çözmediyseniz oyun yine her zaman olduğu gibi siz çözene kadar oldukça zor. Ve bunun üstüne bir de yeraltı haritası eklenmiş. Kapkaranlık, zifiri karanlık olan korkutucu bir yeraltı dünyası düşünün. Çok da fazla spoiler'a girmeden. Devasa bir harita aynı şekilde yer altında da yatıyor, yer üstünde de yatıyor. Böyle devasa bir oyun zaten. Oyna oyna bitmiyor. Ki yer altından sızan sıvılarla mı beraber diyeyim artık, ne diyeceğimi bilmiyorum. O kızıl veba diyeceğim artık bunun ismine. O kızıl veba ile temas ettiğinizde kalplerinizi kalıcı olarak kaybetmeniz de işleri daha da zorlaştırıyor ama karakterinizi geliştiriyorsunuz, oynuyorsunuz, keşfediyorsunuz. Her şey harika oluyor. Evet, son olarak da aslında videonun başında bundan biraz bahsettik ama yine şöyle bir üstünden geçelim. Keşif hissinden ve açık dünyasından konuşalım. Dediğim gibi oyun haritası bambaşka bir haritaya dönüşmüş. Bunun üstüne iki farklı gökyüzü ve yeraltı haritaları da eklenmiş. Bunların kendine has mekanikleri var. Bunları keşfetmesi ayrı keyifli. Ana haritamız zaten baştan aşağı yenilendiğini söylemiştim. Üstüne yeni sahip olduğumuz mekanikleri, işte sağ sol birbirine birleştirme olsun, duvarın içinden geçme olsun, zamanı kontrol etme olsun. Bu bütün özelliklerimizi bu yeni haritalarımızda ve ana haritamızda da deli gibi kullanıyoruz. Benim en çok dikkatimi çeken noktalardan biri yeryüzü haritasında bol bol Mağaralar eklenmiş. Daha fazla mağara var ve bu mağaralar içinden tabi belli başlı itemlar falan çıkıyor. O itemlarla gidip kendinize bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bazı fandır, kanattır, balondur, bunları almak için bazı materyaller çıkarabiliyorsunuz. Oyundaki madencilik daha çok ön plana çıkmış falan derken oyun dop dolu olmuş ve keşif hissi doruk noktada. Her gittiğiniz yerde bir şeyler buluyorsunuz. Her gittiğiniz yerde bir yan görev çıkıyor. Farklı farklı N P C'lerle karşılaşıyorsunuz ve o farklı farklı N P C'ler sizleri farklı farklı hikayelerle buluşturuyor. Ee, o yüzden size tavsiyem, benim gibi yapmayın. Ben hani bir an önce oyunun sonunu göreyim, sizlere video çıkartayım diye kırk saatte oyunu şu an video için kenara bıraktım. Siz olabildiğince ağırdan oynayın. Emin olun bu oyun sizi deli gibi doyuracak kadar içeriğe sahip. O konuda da dop dolu bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Hani böyle bir açık dünyası var. Birebir aynı etkinliklerle dolu falan değil. Elbette benzer şeyleri yaptığınız oluyor. Sonuçta bu da bir oyun. yüz saat boyunca bambaşka şeyler yapma şansınız yok. Ama oyun kendini sürekli yenilemenin bir yolunu gerçekten buluyor. Bunun garantisini verebilirim. Oynanıştan bahsettik. Temel ve yeni mekaniklerden bahsettik. Hikayesinden bahsettik. Açık dünyasından, keşif hissinden ve bu oyunun yapısının yeni eklenen mekanikleri nasıl desteklediğinden bahsettik ve az çok aslında sizlere Legend of Zelda Tears of the Kingdom'ı bu şekilde özetlemiş oldum arkadaşlar. Emin olun atladığım çok fazla detay vardır. Çok ciddi söylüyorum. Hem bu oynadığım kısım kadarıyla hem de daha oynayacağım ve görmediğim kısımlar kadarıyla atladığım çok fazla yer olduğundan eminim. Ama sizlere bir şekilde The Legend of Zelda Tears of the Kingdom'la ilgili bir fikir verebildiğimi düşünüyorum. Bu oyun gerçekten son yıllarda çıkmış olan en başarılı oyunlardan biri arkadaşlar. Ve özellikle direkt oyun olarak baktığınızda, bunu neden söylüyorum? Bu aralar artık insanlar oyunlara oyun olarak bakamıyor. Kaç F P S çalışıyor, ne kadar çözünürlüğü var falan derken insanlar oyuna oyun olarak bakmayı unutuyor. Bu oyuna bir oyun olarak baktığınızda bir şaheserle karşı karşıyasınız. Heh, hemen şu konudan da bahsedelim. Oyun teknik açıdan nasıl? Oyun yine handheld modunda yedi yüz yirmi p otuz F P S çalışıyor. Dock modda da bin seksen p upscale ederek yanlış bilmiyorsam dokuz yüz piksel otuz F P S çalışıyor. Yeri geldiğinde kare düşmeleri yaşanıyor. Bazen oyun gerçekten kasım kasım kasılabiliyor. Ama oyun kıran bir sorunla yaşamadım. Bunlar çok anlık yaşanıyor. Artık ufak ufak Switch'in son zamanlarına geldiğimizi hissediyoruz. Umarım bir sonraki Switch konsolunda bunların düzeltildiğini görürüz. Teknik açıdan bir şaheser mi diye sorarsanız bana kalırsa bence bu oyun teknik açıdan bir şaheser. Çünkü bu oyunu başka bir firma yapsaydı emin olun bu oyun bug'dan ve glitch'ten geçilmezdi. Böyle Jedi Survivor'ların, Last of Us Part birlerin bozuk çıktığı dönemde şu oyunun bu kadar karmaşık mekaniklere sahip olan bir oyunun bu kadar iyi çalışması, bu kadar düşük bir sistemde çalışması aslında bir başarı. Ha, ufak tefek sorunları var mı? Var. Ve büyük sorunlar değil. Yani Switch'te çalışmanız gibi bir derdiniz olmasın. Day one patch'ini yapmasanız bile rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ha, yapmanızı öneririm tabii ki. Pek çok performans geliştirmeleri mevcut. Onun dışında sizlere övebileceğim artık ekstra detaylar kalıyor. Müzikler ve ses konusunda oyun oldukça başarılı. Atmosferi destekleyen çok güzel müziklere sahip. Ses tasarımı noktasında da oyun çok başarılı. Yaptığınız her eylem harika ses efektleriyle destekleniyor. Ve The Legend of Zelda Tears of the Kingdom'a baktığınızda diyorsunuz ki evet, bu oyun olmuş. İşte bu oyundur. Candır, ciğerdir. Nintendo'yu seviyoruz diyorsunuz. Gerçekten bunlar benim kalbimin içinden gelen sözler. E ben artık son zamanlarda çok fazla böyle oyunlardan keyif alan bir insan değilim. Ama bu oyun beni kırk saat sıkıntısız bir şekilde götürdüyse ki bu inanılmaz bir şey.
Bir şeyler var arkadaşlar. Geçtiğimiz aylarda ben hani aradan çıksın diye Assassin's Creed Odyssey'i bitirmiştim. O da kırk saat sürdü. Aynı şekilde sürdü. Biliyorum Tears of the Kingdom'ı daha tam olarak bitirmedim ama az çok hani hikayenin sonunu görmemiz neredeyse aynı zamanı buldu ve Assassin's Creed Odyssey'de aldığım zevkle Tears of the Kingdom'da aldığım zevk, hatırladığım anılar yani çok farklı durumdalar veya bunu herhangi bir uzun süren oyundan da bahsedebiliriz. Bir oyunu ben kırk saat elli saat oynuyorsam genelde orada bir sıkıntı vardır ki Assassin's Creed Odyssey zaten yan görevleri zorunlu kılıyordu. Ben isteyerek oyunu kırk saat oynamadım. Bana kalsa sadece ana görevlerden gelip bitirmek istemiştim. Olmamıştı. Takıntıdan bitirmiştim. Tears of the Kingdom'da durum o şekilde değil. Oynadım, doymadım. Videodan sonra oynamaya da devam edeceğim ve elimizde böyle bir oyun var arkadaşlar. Bana kalırsa kesinlikle yılın oyunu Tears of the Kingdom olacak arkadaşlar. Evet, önümüzde daha çıkacak birkaç oyun var ama yani ben zannetmiyorum ki Starfield'ın böyle bir oyunu geçsin. Aranızda eğer Zelda'ya karşı bir ön yargısı olan varsa, Nintendo oyunlarının ön yargısı olan varsa ve asla ve asla yılın oyunu olabileceğini düşünmeyen arkadaşlar varsa onlara oyunu oynamalarını öneririm. Çünkü biz bazı şeylere çok alışmışız, böyle oyunu izliyoruz, yorum okuyoruz, ha bu oyun böyleymiş deyip geçiyoruz ama oyunların aslında oynanması gereken birer eğlence materyali olduğunu unutmamak lazım. Bir oyun oynamakla izlemek ve okumak arasında dağlar kadar fark oluyor arkadaşlar. Fiyat konusuna gelirsek de tabii ki de deli fiyatlara satılıyor Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Artık fiyat yorumu yapmıyoruz ama ben bu konuyu birazcık şu şekilde değerlendiriyorum. Sağda solda çıkan kıytırık dört kişilik adam vurma oyunu bile yetmiş dolardan çıkıyorsa e, bu oyuna yetmiş dolar vermeyeceksiniz de hangi oyuna yetmiş dolar vereceksiniz arkadaşlar? Bu oyuna bir çırpıda yetmiş dolar verirsiniz. Artık Switch'te bölgemi değiştirirsiniz. Böyle iki kişilik bilet mi alırsınız, o konuları bilmiyorum. Bir şekilde bu oyunu edinin. Sizi çok rahat bir şekilde belki bir bilemedim iki ay sizi götürecektir ve dolu dolu bir oyun oynayacaksınız. Kaliteli bir oyun oynayacaksınız ve öte yandan birazcık da ömürlük bir oyun olma ihtimali var. Çünkü dediğim gibi Minecraft gibi böyle canınız sıkıldığınızda girip farklı farklı yapılar yapabilirsiniz. Bunu tamamen şu yüzden söylüyorum. Çok para verdim. Ben de kalıcı bir oyun olarak kalabilir mi? Kalabilir. Oynamaya devam edebilirsin. Sonuçta açık dünya bir oyun. Ve bu şekildeydi arkadaşlar. Oyuna bir puan vermemi istiyorsanız oyuna laps diye böyle bir kafasına dokuzu yapıştırırım ve geçerim. Böyle oyunun alnından öpüyorum ve karşıma koyuyorum. Nintendo'ya teşekkür ediyoruz. Umarım önümüzdeki zamanlarda da böyle güzel güzel oyunlar oynamaya devam ederiz. Hem Xbox hem PlayStation tarafından da böyle oyunlar gelsin. Oynayalım. Oyunlar iyidir, hoştur diyelim ve sizlere veda edelim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.